Az önce söylediğim gibi Kur'an-ı Kerim'in bize en çok söylediği şey tefekkür et konusudur. Tefekkür etmek, düşünmek demektir. Çünkü düşünmediğimiz zaman bizim hakikatleri ve doğruyu bulmamız mümkün değil. Cenab-ı Hak hiç düşünmezler mi? Hiç akıl erdirmezler mi diyor. Sürekli olarak insanın aklını devreye alması gerektiğini söylüyor. Niye bunu söylüyor? Çünkü sen düşünmeden kabul edersen inanın kabul ettiğiniz dinin bile ehemmiyeti yok. Yani ben Allah'ın varlığını kabul ediyorum. E nasıl bir Allah? Bilmiyorsun. Ya ben Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sallallahu aleyhi ve sellem kabul ediyorum. İyi de tanımıyorsun ki peygamberini. E peygamberin ne söylemiş, nasıl bir hayat yaşamış? E bundan haberin yok. Senin elini buraya götürüp de okuduğun salavatın çok faydası olmaz sana. Yani o peygamberin hayatının anlaşılması lazım. Bu gönderilen kitabın okunması lazım. Sadece Arapça kısmını okumak değil. Yani içerisinde ne anlatıyor? Niçin biz Kur'an tefsirleri okuyoruz? Bundan dolayı ne söylüyor bize Rabbim düşünmemiz lazım. Cenab-ı Hak sürekli olarak bunu atıf yapıyor. Kainata bakın diyor. Benim varlığımı ve birliğimi göreceksiniz. Kainata bakın, benim isim ve sıfatlarımı göreceksiniz diyor. Sizi bunun için yarattım diyor. En çok mesai harcamamız gereken şey. Bunu niye ifade ediyorum? Şayet böyle bir bilgi donanımına sahip olmazsanız, yani neden inandığınızı, niçin inandığınızı, inandığınız dinin değerlerini, peygamberinizin sözlerini bilemezseniz bir soru karşısında şaşırırsınız. Mesela bu sorulardan bir tanesini söyleyelim, biz cevabını öğrenmiş olalım. Bazı inanmayan insanlar, ataryalist, ate, ateistler, ataryalistler diyorum. O da değişik. Onu da ben çıkarttım. Hani ateist olmam diyorsanız ataryalist olabilirsiniz yani. Yeni bir tarz, <laughs> yeni bir akım. Şimdi buradaki olay şu, onlar bazıları soruyorlar. Bana da sosyal medyadan böyle çok da mesaj attıkları için hani yazıyorlar, bazen paylaşıyorum. Instagram sayfamı takip ediyorsanız, lan keltoş ne anlatıyorsun diyor. Allah yok diyor, sen diyor insanları hala kandırmanın peşindesin. Neler geliyor? Ben küfürleri yaz paylaşmıyorum. Sadece böyle hafif eleştirisel hakaretleri paylaşıyorum. Allah yok diyor, boşu boşuna insanları kandırıyorsun. Bak bak. Nasıl enteresan. Mesela birisi yazmıştı, onun için bu dersi aklıma aldı. Görmediğim Allah'a neden inanayım diyor. Kardeşim diyor, görmüyorum diyor ya. Çok ilginç değil mi? Görmüyorum ki, ben Allah'ı hiç görmedim ki niye inanayım diyor. Siz bunu diyor bize empoze ediyorsunuz. Allah var, Allah var diyor. Benim gördüğüm bir kainat var, bir tabiat var diyor. Her şey diyor olağan süreci içerisinde işliyor. Ne böyle diyor bir tanrı varmış, yok Allah varmış diye insanları kandırıp din tüccarlığı yapıyorsunuz.
Ne kadar nasipsiz değil mi? Peki biz ne anlatacağız bu adama? Adam dedi ki görmedim Allah'a inanmıyorum, kabul etmiyorum. Seçeneklerden biri nedir? Şahin bir odunu getirsene abiciğim. Kısa süreli bir şok tarzında. Doğru mudur bu? Değildir. Ya bu adam zaten şeytan bunu gazlamış. Zaten cehaletinden dolayı bu sözü söylüyor. Bizim ona sunabileceğimiz, gösterebileceğimiz bir şeyler olmalı. İşte bunlardan bir tanesini üstadımız anlatıyor. Beraber tefekkür edelim, düşünelim. Bu soruya nasıl cevap verebiliriz görmemiz lazım. Birincisi arkadaşlar, o insanların yaptığı hatalardan bir tanesi neyle görmek istiyorlar? Gözleriyle görmek istiyorlar. Yani Allah'ı neden göremiyorum? Yani görmediğim bir şeye niye inanayım? Peki bizler sadece gözümüzün görmesiyle mi inanıyoruz? Yoksa bazen de ve çoğunlukla da akıl gözümüzle mi inanıp kabul ediyoruz? Akıl gözü ne demek? Yani tefekkürle işlenmiş, olayları değerlendirmiş ve neticeye ulaşmak denir. Bunlardan bir tanesi nedir? Bakalım Üstad diyor ki ruh-i zeminde, dünyada, lütfen takip edin, dikkatli takip edin. Mevsim be mevsim tazelenen mahlukatın icat ve tedbirlerindeki intizamat ve tanzimat ne demek? Şimdi arkadaşlar kainata bakıyoruz. Bir yaratılış seyrediyor musunuz? Yani bütün böcek tayfaları, hayvanat, bitkiler, yapraklar, ağaçların çiçekleri, meyveler, bir yaratılış görüyorsunuz değil mi? İnkar edebilir misiniz? Gözünüzün önünde yeniden yeniye bir oluşum var. Peki soruyorum. Neydi senin adın? İdris. Bu oluşum bir düzen içerisinde gerçekleşiyor değil mi? Yani düzen içerisinde gerçekleştiğinin delili nedir arkadaşlar? Bilimdir. Fendir. Şu anda botanik ilmiyle uğraşan bilim adamları ne diyorlar? Muhteşem bir düzen var. Muhteşem bir sistem var diyorlar. Evet, çok güzel. Kabul ediyoruz. Buraya çok dikkat edelim. Tanzimat var. Bilbedahe peki bu neyi gösterir? Bir oluşum var ve bu oluşum çok düzenli ve çok hikmetli, çok faydalı. Öyleyse bilbedahe apaçık bir hikmeti ammeyi gösterir. Ne demek hikmeti amme? Her şeyi kuşatan, her şeyin her bir zerresinde fayda gözetilerek iş yapmak demek. Yani o yaprağın her bir zerresinde, yaprağın kendisine, yaprağın mevcudatla alakasına kadar muhteşem bir fayda yüklenmiş.
Hikmeti görüyor musunuz? Faydalı iş. Faydalı işi anlatmak için söylüyorum. Şu anda bu gözlük hikmetli mi, faydalı mı yapılmıştır? Evet. Neden? Çünkü benim kulaklarım, gözüm, vücudumun orantısıyla uyumlu. O zaman şunu diyebilir miyiz? Gözlük hikmetli bir şekilde, yani faydalı bir şekilde fayda gözetilerek kullanıcının bilinmesinden dolayı ona uygun yapılmıştır der miyiz Hasan? Deriz. Peki gözlükçü hikmet sahibidir der misiniz? Deriz değil mi? Çünkü gözlükçü bunu faydalı bir hale getirmiş. Burada bir formül öğreneceğiz. Bu arkadaşların görmediğim Allah'a inanmam sözlerine cevabı verebileceksiniz. Neden sıfatı ammeyi gösterir? Bir hikmet-i ammeyi gösterir. Çünkü sıfat mevsufsuz olmadığından. Sıfat mevsuf kavramının üzerinde duralım, otursun zihninizde. Sıfat mesela irade bir sıfattır. Peki bu sıfatı görüyorsunuz. Bu sıfatın bir sahibi olmalı mı İdris? Buna mevsuf deniliyor. Yani sıfat varsa o sıfatın sahibi olmalı. Hani fiil varsa İdris ne olmalı? Fail olmalı. Şimdi kainata baktık bir ölçüde tefekkür ediyoruz ya, Rabbimiz bize söyledi ya, tefekkür edin, kainata bakın, düşünün diye. Evet Rabbim, kainata bakıyoruz. Kainatta bir hikmet, yani her bir zerrenin, her bir mevcudun, her yaratılmış varlığın, havanın, suyun, kuşun, değil mi? Oksijenin, karbondioksitin, ayaklarınızın, tırnaklarınızın, saçınızın, kulağının şekline kadar her şeyde bir fayda gözetilerek iş yapılmış mı? Evet. Peki işi görüyorsunuz, fiili, faili olmaması mümkün mü? Şu anda bu salonun içerisinde bu kitabın bir katibi, yazarı yoktur diyecek bir adam var mı içinizde? Yok değil mi? Vardır diyeceksin çünkü yazılı bir eser ortada. Ama gözünüzle yazarı görmediğiniz halde bunu söylüyorsunuz. Yazarını gören var mı? Hayır. Neyi görüyorsunuz yazarınızı göremediğiniz halde? Eseri görüyorsunuz. Yani kitap yazıldıysa bu kitabı yazan bir yazar vardır. Peki arkadaşlar, matbaayı görüyor musunuz? Hayır, matbaada basılmamıştır, matbaa yoktur diyebilir misiniz? İşte gözümüzün görmediği ama akıl gözümüzün görmesi hadisesi budur. Kainata baktığımız zaman biz Allah'ı net bir şekilde onun zatıyla görmemiz mümkün olmamasına rağmen ama eserleri, fiilleri ve işleyişiyle onu görürüz.
Şimdi buraya dikkat edin. Sıfat mevsufsuz olmadığından elbette o hikmeti amme bir zarure bir hakimi, hakimi gösterir, hikmet sahibi bir yaratıcıyı gösterir. Hem o perde hikmet içinde harika tezyinat, süslemeler görüyor musunuz kainatta? Kelebeğin kanadından yüzünüzdeki taife kadar, çiçeklerden meyvelerin renklerine kadar görüyor musunuz? Görüyorsunuz, kainatta her yerde bir tezyin, bir süsleme var. Hem o perde hikmet içinde harika tezyinat bilbedahe bir inayet tammeyi gösterir. Peki inayet ne demektir? Yardım demektir. Muhtaç olanların ihtiyaçlarını verme sıfatıdır. Peki inayeti görüyorsunuz. Yani bütün böceklere, hayvanata, insana yardım ediliyor. Şu kainatta dünya misafirhanesinde bulunmaktan hoşnut değil misiniz? Nefes almak güzel değil mi? Gökyüzüne bakmak, bir denize girmek, bir kumsalda yürümek, bir çocuğunun yüzündeki tebessümü görmek güzel değil mi? Bu güzellikten istifade ediyorsanız ve bunun gibi güzelliklerden istifade ediyorsanız, öyleyse sizin istifade etmenizi isteyen, sizin de hoşunuza gidecek şeyleri önünüze seren bir inayet sahibinin varlığını apaçık görmüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Evinize gitseniz böyle sofra kurulmuş, eviniz tertemiz, mis gibi kokuyor, masanın üzerine mumlar konmuş, salata süslenmiş. İçeri girseniz, eşinizin varlığını inkar etseniz hiç akla mantığa sığar mı? Siz o sofraya, o eve girdiğiniz zaman eşinizin size olan sevgisini göremiyorsanız, eşinizin oradaki maharetini, hünerini göremiyorsanız, oradaki temizleme fiilini, oradaki yemek yapma fiilini, oradaki düzeni göremiyorsanız, eşinizi o işleri yaparken o anda görmeseniz bile göremiyorsanız, demek ki akıl gözünüzü açmamışsınız demektir. Biz fiili görürüz Bekir, faile akıl gözümüzle intikal ederiz. Ve o inayeti tamme, yani her şeyi kuşatmış olan o yardım, biz zarure, inayetkar, yardımsever bir Halik-i Kerim'i, yani kerim, ikram sahibi bir yaratıcıyı gösterir. Ve perde inayette umuma şamil bir taltifat, bir iltifat ve ihsanat, hediyeler, bir rahmet-i vasiayı gösterir. Ya soruyorum, siz birisine neden iyilik yaparsınız? Çünkü merhamet sahibisinizdir. Onun ihtiyacını görür ve ona yardım etmek istersiniz. Çünkü siz şefkat sahibisinizdir. Peki arkadaşlar, bize yardım edilmiyor mu kainatta, bir bakın.
Sevdiğiniz şeyler önünüze serilmemiş mi? Sadece bir otla da bir inek gibi bir ömür geçirebileceğimiz halde Cenab-ı Hak bize meyvelerin çeşitlerinden, değil mi, içeceklere kadar her şeyi önümüze sermemiş mi? Sermemiş mi? Bizi sevmeseydi, bize acımasaydı, bize merhamet etmeseydi böyle bir şekilde bizi ağırlar mıydı bu kainat misafirhanesinde? Tek tip bir yaşantıda yaşardık. Ama öyle değil. Yani neyi görüyoruz? Bir rahmet sahibi Rabbimizin şefkat ve merhametinin tecellilerini seyrediyorsunuz. Her an. Ama gafletten maalesef bunları da göremiyoruz. Peki bu durum neyi gösterir? Apaçık bir rahmet-i vasiyayı, bütün kainatı bir şefkat ve merhametin kuşattığını gösterir. Ve o rahmet-i vasiya bir zarure neyi gösterir? Kainatta bir şefkat var. Merhamet var. Muhtaç olanlara yardım ediliyor. İhtiyaçları karşılanıyor. Onların hoşuna gidecek şeyler önüne seriliyor. Bunu yapan biri yok demek akılla bağdaşacak bir şey midir? Ama biz o yardım edeni gözümüzle görmesek de aklımızla ne deriz? Kardeşim, bir yardım varsa bir yardım eden var demektir. Bütün mahlukata bakın, hepsine yardım ediliyor. Karıncanın yiyebileceği rızık önüne seriliyor. Değil mi? Ama fil unutulmuyor. Solucan atlanmıyor. Yarasa unutulmuyor. Milyarlarca farklı böcek hayvanat. Hepsinin yemeği, rızkı, elbisesi, yaşanacağı alan unutulmadan önlerine seriliyor. Ve o perde-i rahmet üstünde bütün rızka muhtaç zihayatların layık ve mükemmel bir tarzda iaşeleri, beslenmeleri ve irzakları, rızıklandırılmaları, bitiriyorum az kaldı, dikkatinizi dağıtmayın. Bilbedahe, terbiyekarane bir rezzakiyet ve şefkatkerane bir rububiyeti gösterir. Şimdi şuradaki bulunan kardeşlerim, hepinizin ayrı ayrı memleketleri var. Konyalısı, Rizelisi, Erzurumlusu, değil mi? Sivaslısı, hepsi var. Ben şu anda burada sizi bir ziyafete davet etmiş olsam, ziyafette hepinize tek tip bir yemek versem hoşunuza gider değil mi? Güzel, mesela tek tip bir et yemeği. Hoşunuza gider et yemek. Ama bir de şöyle bir şey olsa, hepiniz sofraya oturmuşsunuz. Hepinizin en çok sevdiği şeyleri önünüze koysam.
Hem de tuzusu, tuzunun, acısının, ekşisinin bütün ayarlarıyla. Neyi seviyorsanız o olsa, hangi tatlıyı, hangi yemeği, hangi yemeği hangi tuz oranında, hangi acı oranında, hangi içeceği. Şaşırırsınız değil mi arkadaşlar? Çok da mutlu oluruz. Ben mesela çayı açık içerim. Açık gelse sevinirim. Demli çay gelse rahatsız olurum. Bir baksam ki tam benim istediğim gibi her şey. Peki bu durum sizi çok iyi tanıdığımı, sizi sizden bile iyi bildiğimi göstermez mi? Evet. Bakın kainata. Bütün mahlukatın hangi şeyden hoşlanıyorlarsa rızıkları o şekilde önlerine sunuluyor. Neyi seviyorlarsa, değil mi? Onlar önünde. Kendinize bakın, her şey önümüze serilmiş. Cenab-ı Hak bize tek tip bir yemekle deseydi ki bir bok böceğine dediği gibi gübreyle besleneceksiniz. Beslenirdim belki ama hiç hoş olmazdı, değil mi? Bak öyle yapmamış Cenab-ı Hak. Farklı farklı rızıkları dört yüz binden fazla mevcudatın rızıklarını unutmadan, şaşırmadan, vakti vaktine her birisinin hoşuna gidecek bir tarzda önüne seriyor. Yani inek şöyle bir şey demiyor, çok hoşuna gidiyor. Ne bu abicim ya? Ot, ot, ot ya. Lan yap şurada bir mangal, bir şöyle kardeşim kanat kızartıp yiyelim demiyor. Değil mi? Aslan da ulan yeter kardeşim bu ne lan, et, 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 et. Değil mi? Şöyle bir salata yap abicim, çoban salata demiyor. Hepsinin rızkını onların hoşuna bir şekilde, hoşuna gidecek şekilde önüne seriyor. İşte buna bil bedahe terbiye kerane bir rezzakiyet ve şefkat kerane bir rububiyeti gösterdiğini görüyoruz. Peki inkar edebilir misin Hasan kardeşim? Bir rızık verme işi var ama rızık veren yok diyebilir misiniz? Bir ikram işi var ama ikram eden yok diyebilir misiniz? Her şey hikmetli ve uyumlu yaratılmış ama hikmet sahibi onları hikmetli ve uyumlu yaratan biri yok diyebilir misiniz? Gözünüz görmese de onun varlığını inkar edebilir misiniz? Edemezsiniz, değil mi? İşte Bediüzzaman Hazretleri de bunu anlatıyor. Kur'an'ın o tefekkür emrine istinaden bak kardeşim diyor, kainata bak. Allah'ın varlığını apaçık göreceksin.
Hiç şüphen kalmayacak. Hatta her şeyin Allah'ı gösterdiğini göreceksin. Hatta her yerde, her noktada Allah'ın huzurunda olduğunu hissedeceksin diyor. Şurayı okuyup bitiriyorum. Evet, zeminin yüzünde kemal hikmetle terbiye edilen ve kemali inayetle kusursuz bir yardımla tezyin edilen, süslendirilen, kemali rahmetle taltif edilen, kemali şefkatle, bu kemali kelimesini duyunca anlayın, tamlık, mükemmellik demektir. Yani kemali şefkat deyince şefkatteki kusursuzluk demektir. İşte ne demek bu? Kemali şefkatle iaşe edilen, rızıkları verilen bütün mahlukat birer birer bir sani hakim, kerim, rezzakın vücubuna şehadet ve vahdetine işaret ettikleri gibi apaçık bir şekilde Allah'ın varlığını gösterir. Üstad bunun son kısmında ne diyor? Ben ara kısımlarını sizlere bırakıyorum. Siz inşallah Risale-i Nur'ları alır okursunuz. Bakın ne diyor Üstad? O hani bize dersin başında sormuştu ya, görmediğim Allah'a neden inanayım diye. Bak onlara diyor ki, ne kadar enteresan. İşte ey sersem münkir gafil, göz önündeki bu hakimane, hikmetli yaratılışı, kerimane bu ikram edilişi, rahimane bu şefkat ve merhameti, bu rezzakane bu rızık verici terbiyeti, bu acip ve harika mucize-i keyfiyeti ne ile izah edersin? Madem görmediğime inanmam diyorsun. Hadi izah et. Nereden geliyor bu ikram, şefkat, merhamet, düzen, terbiye? Nereden geliyor? Senin gibi serseri tesadüfle mi? Diyorlar ya, kainat tesadüfen oldu. Çocuklar bile güler. Bunu hiç ilmi bir noktada olmadığı için ciddiye bile almıyoruz. Tesadüfen böyle muhteşem bir kainatın içindeki muhteşem bu mevcudatla yaratılması. Akıl dışı. Bunu söyleyenler zaten tek kelimeyle gerizekalı yani. Ve kalbin gibi kör kuvvetle mi? Ve kafan gibi sağır tabiatla mı? Ve senin gibi aciz, camit, cansız, cahil sebeplerle mi izah edersin? Ağaç mı beni tanıyor diyeceksin.
Bulut mu bana merhamet ediyor diyeceksin? Toprak mı benim ihtiyaçlarımı görüyor diyeceksin? Gübre mi bana ikram ediyor diyeceksin? Ne diyeceksin? Yoksa nihayet derecede mukaddes, münezzeh, müberra, mualla ve nihayet derecede kadir, kudreti sonsuz, alim, her şeyi bilen, semi, her şeyi işiten, basir, her şeyi gören Zat-ı Zülcelal'e nihayet derecede aciz, cahil, sağır, kör, mümkün, miskin olan tabiat namını verip ne diyorlar? Tabiat, doğa ana, o veriyor bize. Adam yazmış, doğaya şükretmemiz lazım. Doğa kim lan? Adam bunu açık açık söylüyor. Kardeşim, doğa dediğin de bir sanat eseridir. Allah'ın sanatıdır. Adam bunu Allah diyemiyor ya, bize tabiata teşekkür edecek. Teşekkür edin, tabiata teşekkür edin. Evrene de enerji yollayın. Biz dua ediyoruz, bize diyorlar ki bu ne gericilik. Ulan sen ne yapıyorsun? Enerji yolladım. Bir karikatür vardı ya, bir tane uzaylı gelmiş, abla diyor enerji sen mi yolla, onu ben yedim ablacığım diyor. Ulan bu ne? Böyle bir şey yapıyorlar ya. Yoga. Tabiat namını verip nihayetsiz hata işlemek mi istersin? Hem güneş gibi parlak şu hakikati hangi kuvvet ile söndürebilirsin? Hangi perdeyi gaflet altında saklayabilirsin? Kardeşim, Allah'ın varlığı akıl gözünü kullananlar için apaçık ortada. Allah'ı inkar etmek mümkün değil. O mümkün olmayanı inatlarından, akıllarını kullanmadıklarından veya da farklı şeytani fikirlerden dolayı kendileri arzu ediyorlar. Yok diyorlar. Fıtratları Allah var dediği halde. Sonra da soruyorsunuz niye ebedi cehennem diye. Her bir zerrede kendi varlığını kuluna hissettiren Allah'ı her bir zerresiyle inkar edip, onun varlığını kabul etmeyip gönderdiği peygamberlere yalancı diyen, gönderdiği kitaplara yalan diyen, sen de yoksun diyen bir insana cennete koyacağını mı düşünüyorsunuz? Bazen ben onlar için geri zekalı deyince kardeşlerim şey söylüyorlar. Abi hani biraz da yumuşak anlatsak.
Kardeş girişte yumuşak anlattık. Buraya kadar anlamadıysa durum onun için sertleşiyor. Bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak diyor ki, Oğuzhan hocamın yanında da ayet söylemek bize şey olmaz ama yanlış yaparsam düzeltin. Onlara siz de müminlerin iman ettiği gibi inanın dendiğinde kafirlere müminlerin iman ettiği gibi inanın. Onlar derler ki o beyinsizler, o sefihler gibi mi iman edeceğiz? Rabbimiz ne diyor? Asıl beyinsiz onlardır ama bunu da bilmiyorlar. Ben de işte hatırlatıyorum. Geri zekalılar. Allah'ın varlığını bunca delile rağmen inkar ediyorsa kusura bakmayın. Geri zekalılar. Hakaret için söylemiyorum. Durum tespiti. Rabbim bir an evvel bu gafletten uyanmalarını nasip etsin.